Hocam anlat.
Ben.
Ardacığım. Arda abi ben senin ismi Allah. Arda doğru ya. Arda yani.
Tabii abi.
Yemek işine niye girdin abi sen?
Ben çok seviyordum yemek yapmayı. Çocukluğumdan beri çok meraklıydım da. Ailede de çok güzel yemek yapanlar vardı.
Şimdi öyle.
<laughs>
Pardon.
Yani birazcık <laughs> dağıttın ya kliple.
Ay ben bunu bittim, ben nasıl söyleyeceğim? <laughs> Pardon Arda, ne olur. Oh.
Sen sahnede falan söylerken gelecek de bu senin aklına.
<laughs> Devlet su işleri kesin geç.
Tabii canım öyle de diyebilirsin yani. Hani arada onlar da kaçabilir yani. Veya biz seninle konuşmayalım. Boş ver gel şimdi. Ha, şimdi devam et. Pardon, pardon Arda'cığım. Ailede var, özür dilerim.
Aile de vardı. Yani anneannem çok güzel yemek yapardı. Babamın da mesleği otelcilikti ve ben çocukken hep otellerde endüstriyel mutfakların içinde gezerek büyüdüm.
Hı.
Çok hoşuma gidiyordu çünkü mutfak dediğimiz yerde <laughs>
Pardon abi.
Bu bayağı bildiğin oda sıcaklığında kaynama noktasına geldi. Bu ince ince gidiyor yani. Pardon abi gerçekten de özür dilerim. Ben ne bileyim bunun böyle yapacağını. Bunu... Neresi geliyor aklına, neye gülüyorsun?
Hani okullarda, ilkokulda bir sinir krizi şey gelir ya, gülme krizi.
Ha o mu? Tam o mu geldi?
Aynen.
Allah ona ne yaparlardı? Bir şey yaparlardı.
Bilmiyorum.
Korkuturlardı.
Ne yapardı?
Ah.
Bir daha izleyelim. Tamam o zaman daha ilerleyen dakikalarda izleyelim.
Bence de sonra.
Daha Arda ile hiç sohbet edemedik onun için yani.
Evet lütfen çok ya Arda, şuraya ben geçeyim konuyu.
Gerçekten ayıp. Gerçekten özür dilerim.
Ben şurada açık oturabilir miyim yalnız?
Tabii tabii otur otur. Ne yapacaksın? Orada güleceğim. Bir şey var. Bir şey olmadı ki yani. Hani oraya geçtin orada güleceksin yani. Allah'ım ya.
Abi mutfak heyecanlı bir yerdir. Ya oradan gideyim sana direkt.
Abi ne yaptın ya?
Abi öyle bir girdin ki konuya içimden sen mutfak heyecanlı bir geldi deyince şey demek geldi. Ne sorduk mu? Ne yani hani ne böyle bir...
Abi biriktirmişim. Bir anda boşluğu bulunca mutfak heyecanlı bir yerdir diye.
Ay Allah. Tabii, abi sen arada boşluk buldun mu konuş.
Tabii tabii gireceğim.
Vallahi benim soru sormamı bekleme yani sen.
<laughs>
Abi girdim yemek, ben kızlar böyle yemek, bir abi yemek yapma işinde şöyle bir durum vardı. Erkekler bizde yemek yapmazdı. Kadınlar da yemek yapmaya yüksünürdü ya. Zor işti yemek yapmak falan. Aha Tolga'nı da kaybetti kadın.
Ya bu da gitti. <laughs>
Abi çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Haydi.
Ama abi böyle girdim, mutfak çok heyecanlı bir yerdir diye.
Ne diye gireyim?
Böyle bir giriş ya. Ya pardon.
Sevgili arkadaşlar iki konuğumuz gitti.
Tek konukla programa devam edeceğiz. O da arkadan çıkarttığımız ufak. Ufaklar. Hay Allah'ım ya. Mutfak heyecanlı yerdir gerçekten. Evet. Yani kadın... Ha ne diyordum ya? Bir şey... Allah sizi be! Bir şey konuşuyordum. Diyorum ki... Biz de erkekler yemek işine hiç bugüne kadar... Ya biz böyle gördük yani. Kadınlar da abi yaparlardı ama bütün günü uğraştım 2 dakikada yediniz falan gibi bir durum vardı. Ne oldu da bu yemek işi bizde böyle bir keyifli hale geldi. Bütün erkekler yemek yapmaya başladı. Kadınların mı hoşuna gidiyor? Ne oldu yani?
Aslında mutfak aslında erkeklerin yeriydi eskiden beri.
Ne sen yapmıyorsun? Sen yapıyorsun.
Vallahi ben
Abi de orada konuşuyor, bu ikisi böyle bakışıyor bak.
Ne abi? Şu mutfak kısmını <laughs> geçsek abi lütfen.
Ya ikiniz gidin ya. Vallahi ikiniz gidin ya. Harbiden gidin ya. Sertap gidin ya. Vallahi gidin ya. Bu ne ya? Bir iyilik yaptık. VTR yaptık mı? Ben sonunun böyle olacağını bilsem. Hadi o tamam, sana ne oluyor da ona şey
bitirdin beni ya.
Ya abi ne vuruyorsun ya?
yapıyorsun ya? Sen niye ona uyuyorsun yani?
Abi mutfak heyecanlı bir yerdir.
Ya anladık, onu da anladık iyice.
Abi göz... <laughs> Ya yapma gözünü seveyim ya.
Allah Allah. Oy oy.
Ay. <laughs>
Mutfak. <laughs>
Siz ikiniz gülün. Sen mutfağın heyecanını yaşa. Bitince de bana haber verin canım. Ben burada bekliyorum sizi.
Ne tür mutfak? <laughs>
Ankastre.
Mutfakta nasıl heyecanlar yaşanır değil mi? Mutfaktaki heyecanlar seviyesi.
Oh.
Mutfağa girdin mi heyecanlanıyor mu gerçekten?
Çok fena.
Vallahi. E tabi orası senin yerin, senin mekan yani.
Tabii. Tezgahlar mezgahlar böyle.
Abi ne acayip bir şey. Dünyaya geliyor, mekanın mutfak olsun yani bayağı.
Peki bir şey.
E öyle yani baksana yani mekan mutfak adamın yani. Bütün gün orada çalışıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey sormak istiyorum.
E yok ya. Allah Allah. Bir şey sormak istiyor. Ha.
Ben gerçekten 5 yıldız bir şef arkadaşım vardı.
Hı hı.
Çok sakin bir insandı hayatta. Senin gibi hani böyle bayağı işte bakınca hani normal.
Hı hı.
Ya fakat yemek yemeye yapmaya başladığında mutfakta müthiş bir hızlanıp o değişimini görünce çok şaşırmıştım. Sen de öyle misin? Mesela bayağı konsantre olup ve
Öyle olmak, aynen öyle. Öyle olmak zorundasınız zaten. Yani profesyonelce bu işi yapıyorsan ve her akşam belli sayıda insana servis veriyorsan <laughs> tahtına adayım abi.
Sevgili seyirciler. Kamera bazen uzaktan çektiği için göremiyorsunuz. Yani burada ciddi bir şey konuşurken bir anda gülmeler başlıyor. Tolga Sayışman yüzünden. Gerçekten bir şey soracağım. Yıllar sonra gülmeyi mi hatırladın? Ne oldu yani? Hani böyle bir anda geldi çünkü yani bu normal değil.
Evet, birden üstüme yapıştı.
Ulan nasıl bir şeydi bu?
Geliyor. Tutamıyor ya. Ulan güzelmiş be. Ay, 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 ay.
Sertab başka bir yerden yakaladı.
Ay Allah ya.
Ben başka yerden göz göze gelmememiz lazım.
Yok.
Tabii tabii.
Gelmeyin abi, göz göze gelmeyin.
Yok, ben iyiyim şimdi. Düzeldim.
Bir kalk abla be.
Kalkayım.
Gel otur. Bir şu konuyu bir konuşalım, ben seni çevireceğim yine. Ben seni yine geri çevireceğim. Sen merak etme. Mutfak heyecanlı bir yerde. Evet.
Evet abi. Artık heyecanını yavaş yavaş kaybediyor.
Kaybediyor. Bak abi şunu soracağım. Kadınların hoşuna mı gidiyor yemek yapan erkek?
Aslında sormak lazım. Muhtemelen evet.
Yemek yapan erkek hoşunuza gidiyor mu? Bu şundan dolayı değil.
Kesinlikle.
O yapsın biz yiyelimden söylemiyorum. <laughs> Hani öyle bir şeyden yani, o yapsın biz yiyelim ondan demiyorum.
<laughs> Oradan konuşuyordum.
Yani yemek yapan erkek görmek hoşunuza gidiyor. Böyle daha mı böyle bir havalı geliyor falan.
Gidiyor.
Aslında olay birazcık şöyle. Yani herkes önemsendiğini hissetmek ister bu hayatta. Yani sevdiğin birisinin sana bir yemek yapması, bir sofra kurması, erkeksen bir kadının sana böyle bir güzel sofra kurması gerçekten hoşuna gider. Aynı şekilde erkeğe çok yakıştırılamayan bu şeyi bir kadın için yapıyorsan o zaman çok kıymetli olabilir.
Ama mesela kadının dön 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 gel. Gel tamam dön, bittiyse dön, gel. Sen şu iyileştim kadar romantik bir parçanın geldiği pozisyona bak. En son arkan dönük oturuyorsun yani.
Pozisyona bak. Ah.